Türkiye Deprem Vakfı'nın eğitim tırı çocuklar burası. Burada gördüğünüz bütün eşyalarımızı sabitledik. Hiçbir şey düşmeyecek, devrilmeyecek, kırılmayacak, kaymayacak. Biz de gerçek olmayan sanal bir deprem tatbikatı yapacağız. Eğitim yapacağız.
Kızlar.
Yavaşça ayağa kalkıyoruz. Sağ elimizi başımıza koyuyoruz. Sol elimizi ensemize koyuyoruz. Bulunduğumuz yerde dizlerimizi yere koyuyoruz. Evet, öne doğru kapanıyoruz. Kapan öne doğru, aferin. Ve sarsıntının geçmesini bekliyoruz. Hiçbir zaman ayakta yakalanmıyoruz. Kaçmaya çalışmıyoruz. Kaçamayız arkadaşlar. Çok güzel yapıyoruz. Bravo size.
İnin mi aşağıya? Şey yapma.
Bağırın biraz, çığlık atın. Duyamadım. Sarsıntı geçince yavaşça ayağa kalkıyoruz. <laughs>
Depremde sallanırken şu eşyaları sabitlememiz gerekiyor değil mi?
Yazıyorum ama böyle mi? Evet.
Aynen öyle. Buradaki
En Ama bunlar
Aynen öyle.
çünkü sallandı ama düşmedi.
sallandı. Evet, sallandı.
Hiçbir şey düşmedi, gördük değil mi?
Evet.
Sabitlersek hiçbir şey olmuyor. Biz ne yaptık? Başımızı, ensemizi koruduk. Eşyaların yanında ne üçgen oluştu?
Yaşam üçgeni. Yaşam Yaşam üçgeni.
Duyamadım. Abi saçlarımız ön çok önemli. Saçlarımızı böyle tutacağız. Ensemizi tutuyoruz ya. Böyle saçımızı böyle koruyacağız. Evet.
Neden?
Bakın saçlarımız bir yere takılmasını istemiyoruz. Yerlere değiyor saçlarımız. Evet.
Evet, Esma Feyza seninki değil.
Herkes bana bunu gösterip inecek. Göster ama önce alkışlayalım. Önce yapın herkes. Bir dakika hep beraber. Olmadı, olmadı, olmadı. 1, 2, 3 diyeceğiz. 1, 2, 3. Evet, şimdi saçlarımızı yapıyoruz. Ben göreceğim. Düzgün bir şekilde yapan inecek. Yoksa tekrar yapacak. Bak olmadı seninki. Böyle yapacağım. Bu elinden bak araya sok elini. Heh, böyle yapacağız. Tamam mı? Evet, iniyoruz. Göster bakayım. Süper. İnebilirsin. Bakayım, inebilirsin. Seninki de olmuş. Seninki de olmuş. Seninki de olmuş.
Abla.
Evet, aferin sana.
Abla çok güzel. Ya sallandı. Hiç korkma.